O zaman bu çöp olmuş. O zaman fışım. Fışım. Foş.
Kağıt geri dönüşüme, plastik aynı şekilde kullanılacaklar artık hepsi de yerli yerinde.
Yine arabanın içinde çöp bırakmışım. Kaç kere de söyledim. Bu çöpleri arabanın içinde bırakmayın dedim.
Aa.
Ama işte çıktı. <laughs> E, o zaman bunu şey yapayım. E, hadi bakayım. Foşum.
Hayır!
Foşum.
Hayır!
Foşum.
Hayır!
Foşta.
Of!
Ay! Çok büyük bir hata yaptım.
Evet.
Çöpü yola attım.
Attım elimdekini, kirlettim ben denizi. Deniz çöplerle doldu. Ah, ah, böyle çok güzel oldu.
Ay, üstüm başım. Midem de çok ağrıyor.
Aa, o kişi ne oldu sana böyle?
Ha, merhaba Suba.
Merhaba.
<laughs> Bir sürü çöpün içine düştüm.
Bir oyunun sonuna geldik yine. Güzel şeyler söyleyelim hep birlikte. Mutluluklar dileyelim bizden size. Sevgimizi gösterelim herkeslere.